Arkadaşlar kanalın en sevilen serisine hoş geldiniz. X futbolda ne kadar yetenekli, en çok beklediğiniz, en çok yazdığınız isim bugün geliyor. Hiç bekletmeden o ve ekibi geliyor.
Başkanın ana.
Oğlum adam yetenek keşfetti, yeni bir şey.
Artık seni istemiyorlar. Neden?
Uzan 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 uzan.
Ne oldu? Rahatsız oldun gibi Emir. O da yapıyor ama.
Altaylardan. Hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Herkese selam.
Neredesiniz ya? Hocam ben bir yıl önce kanalıma...
Ben de Messi otizm hastalığı var ama. Her an böyle kalırsam beni dürtün.
Ben biliyorum biliyorum izliyorum hocam.
Eyvallah hocam.
Bir yıl önce kanala bir mesaj attım. Dedim ki en çok kimi konuk görmek istiyorsunuz?
Mesaj komple tüm abonelere.
Tabii canım.
Tek tek.
Tek tek yazdım hepsine. <laughs> Hepsi Mertcan. <laughs> Allah Allah ya.
Ne diyor bu?
Allah Allah ya. Hepsi Mertcan Bahar dedi.
Canlar sağ olun, onlar beni var etti. Yarattı diyemem, o yarattı.
Hepimizi. Yaratmak Allah'a mahsustur reis. Hayırlı cumalar.
Aynen.
Ama videoya başlamadan önce bu videoya gelen konuklara bir hediyemiz oluyor.
Cuma.
Ben video sonunda verecektim ama bir kardeşimiz var.
Evet.
Seni de seviyor.
Oğlum bıçaklatmayın beni. Bir kardeşimiz var.
Hayır.
Kim o?
Hayır. Şimdi sana hediyesiyle gelecek.
Ben. Tak. Evet.
Çünkü acelesi var. Yayına kaçacak. Aha yayıncı oldu.
Kim o? İbrahim Tilaver mi geliyor?
İbrahim <laughs> haber geliyor. Versene.
Genç kardeş. <laughs> Nerede abi bu adam?
Ronaldo gel.
Cristiano gel.
Ben Mertcan abinle. Ben Mertcan abi.
<laughs> Bravo.
Kim o? Göz kesme.
Begüm Rozeus.
Rozi Heus mu geldi? Hem de hediye getirdi. Hoş geldin. Nasılsın? Sürekli izliyoruz yayınları.
Ben de seni çok izliyorum abi. Teşekkür ederim.
Süpersin, eksik olma. Ne getirdin bana kine?
Abi şöyle benim boyum kadar forma.
Hocam dur.
Ellerime bak abi, bu ne güzel bir forma ya.
Hocam ben en çok sana bu yakışır diye düşündüm.
Tamam, biz de sana bir Metospor forması hediye edelim.
Çok teşekkür ederim.
Formayı ben almıştım.
Tamam, sana da, sana da, sana da.
Vallahi tamam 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 tamam. Gel gel.
Herkesi spor, Metosporlayacağız.
Hocam dolabımı asarım.
Başarılar diliyorum abi.
Gel bir daha. Çok sağ ol.
Begüm'ün bir canlı yayını var, o yüzden kaçacak.
Alkış istiyoruz, canlı yayınla yolluyoruz kendisine.
Bravo Begüm.
Çok başarılı olacağını düşünüyorum.
Ben, evet, ben yorum yap öyle git.
Evet.
Mertcan Bahar bugün çalışlar.
YouTube hayatımda mı?
Yok, bugünkü çalışlarla ilgili.
Abi zaten onda öyle değil mi?
YouTube hayatını konuşmaya gerek var mı?
Eksik olma, eksik olmayın, sağ ol.
Biz çıkalım, sen anlat hocam YouTube hayatını konuşacaksan.
Ne diyor lan bu? Şöyle alayım.
Lacazette şeyi bilir misin? Lacazette'le şeyin olayını.
Tokyo falan var, banka soyuyorlar.
Evet.
O değil mi oğlum?
Kanka Lacazette futbolcu.
Evet.
Soyunma odasıyla ilgili ama doğru mu değil mi bilmiyoruz.
Tamam, burada da soyma var. Mertcan abi doğru.
Neymiş o? Oğlum ben neyi bildim? Lacazette kim ya?
Lacazette bir tane futbolcu reis.
Tamam.
Forvet.
Ha.
Odegaard da orta saha.
Biliyorsun o da.
Ya Begüm olmasa çok ağır konuşurdum.
<laughs>
İkisi hakkında da küfür ederdim ama.
Buyur abi ben.
Ne diyorsun bugünkü challenge'larda ne yapar?
Abi bütün challenge'lardan ultra başarıyla geçer.
Bunu yapacağım.
Başarı.
Bu beklentiyi düşürmeyeceğiz.
<laughs> Ultra başarı. Hadi bravo. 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 Görüşürüz Begüm'cüm.
Çok
Başarılar abim.
Başarılar.
memnun oldum. Kendine çok iyi bak.
Ben de çok memnunum. Görüşürüz abi.
Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Harbi mutlu oldum. Bak bunca senedir arkadaşlarım bir tane bana şöyle bir çorap Koyayım ya.
Ne getirdim ben çorap sana.
Bir tane hediye adam bana
Sen nasıl bir yalancısın ya?
Çorap verdim.
Hades heykeli almış doğum günümde.
Ben almadım onu.
Kim al?
Sana Nike tişörtü aldım doğum gününde, kırmızı özel seri bir de.
Ben bir yayında görmek isterim seni.
Tamam, söz giyeceğim.
Tabii Metospor Başkanı'nın başka bir forma giymesi falan yorumlara yazmayın. Premier Lig dostluk, kardeşlik, İngiltere.
Bu yabancı ülke, bunlarla biz ticaretimiz illa olur.
Aynen öyle. İngiltere ile Meto'nun arasını sıcak yapalım abi.
Aynen öyle.
Biri, biri gelir, biri gider oldu.
Konsol oyun havalandırma.
Canlı yayındayız, bağırma.
Oğlum çok fazla, çok silip olduğu için sıkıyor.
Bu hangi maçın forması hocam?
Bu efsane çubuklu formamız arkadaşlar. Emircan aynı zamanda. Sen yok muydun o maça?
Bu adam bana, bu adam bana niye Emircan diyor hep?
İsmi
Emir canım anlamında mı?
Can Polat.
Emircan. Hani Can Polat'ımsı.
Can Polat.
Hangi kameraya bakıyoruz bu arada? İkisi de aç tutar gibi geziyor böyle ya.
Reis şimdi seni çağırdı ki kamera falan iyice her yerini alalım diye.
Eyvallah, eksik olmayın. Ben ikisine de bakacağım arkadaşlar. Siz yorumları yazın. Hangisine bakayım?
Kanala yazdık ne denesin dedik. Senin geldiğini bilmiyorlar ama herkes adetlendi Rabona yazmış. Senin de ne kadar başarılı olduğunu biliyorum Rabona.
Tek yapamadığım hareket çünkü Rabon'da şöyle koyuyor. Bak anladın mı?
Nasıl ya?
Bak kendi bacağı hop. Genelde geriye düşüyorum güçlü vurmak istediğimde.
Güçlü ayağın hangisi?
Bizim Umut çok yapar. Sol ayağım ben.
Solaksın. O zaman sağa güçlü.
Yani şunu kanka nasıl yap? yüz kilo adamım ama yapacağım.
Ben de yüz kiloyum.
Ben şey anlamıyorum. Bu adam ayak dansında böyle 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 yapıyor.
Evet ya, ben çok iyi, çok iyi Rabona vuruyor diye hatırlıyorum.
Top girince yapamıyor kanka. Düz tabanlıkla alakalı olabilir belki.
O ne demek kanka? Bunu yapmam gol attırmıyor ki bana.
Ama Rabona işte bu yaptığın hareketi yerden onu.
Ama ben Mertcan Bahar Quaresma editleri çok gördüm.
Ya Rabon'u şeyle yapabiliyorum. Düz geleni yapar. Roşatla Rabona. Anladın mı? Havaya kalkıp tık anla.
<laughs> Önce duran top deneyeceğiz.
Bir de antrenmansızım. Bu ara sadece tekniğe ve başkanlığa yöneldiğim için.
Başkanım antrenmansızmışsın.
Başkanın. Kanka bu en kolayı mı bir de bu?
Bu en kolayı reis. Ben bir önden
Yok, bugün kesin sakatlanacağız. Sakatlanmazsan ölersen.
yakında Metospor maçı var mı?
İşte var daha yakın zaman hemen ben buraya videomun reklamını yapmaya
Filmimin reklamını yapmak için geldim.
<laughs> Hocam ben bir tane önden gösteriyorum.
Tamam bir bakalım. Kale sen misin reisin oğlu?
Tutabiliyorsan tut.
Bir selam vereyim adam. Sen burayı nasıl tut?
Sıkıştırdım mı reis?
Lan ne desem ne olacak? Gelen yiyecek, giden yiyecek. Boya bak a**ına koyayım ya. Değil mi reis?
O zaman
İban şekli kuzi. Zınk Emircan. O, o ne demek ya? Baba o ne demek? Adamın altından top geçti. Bak bacak mesela gitti.
ben çözdüm neden vuramadığını.
Anladın mı? Dönüyor. Kanka bak ben normalde böyle basıyorum.
Ben neden vuramadığını anladım. Tamam.
Mesela siz düz basıyorsunuz ya, ben böyle ayaklarım saati gösteriyor yani. Şu an saat kaç?
Sorumsuz yelkovan mı?
on bir on beş saat.
Sorumsuz yelkovan.
Böyle vurabiliyorum o yüzden. Senin gibi burunla vuramıyorum.
Peki ben bir tane...
Ananı.
Hocam mesela solun sağınla vuruyorsun değil mi?
Hı.
Solu topun yanına koyup şu şekilde arkadan getiremiyor musun?
Tamam bir deneyeyim hadi.
Şu...
Ben bunu hiç düşünmemiştim.
Bravo kale.
Helal olsun. Kaleye alkış.
Kaleci kaleci top tuttu abi. Ha.
Başkan gel ceviz takviye ederim sana.
O ne ya?
Aç ağzını.
Kanka sahada cevizi nereden buldu bu
Harbi
Ya sen ne yapacaksın?
adam?
nereden buldun
He?
Gel ceviz yediriyoruz sana, gel kardeşim.
cevizi?
Bak böyle besle.
Ya niye bana ceviz yediriyor bu? Kanka video sahibi değil misin?
Kardeşim dur, dur.
Bu adama bir dal
Ya
Ama bana menajerim dedi.
Ya.
Lan şu karganın nimetini mi yedin lan?
Allah'ım sağa sığınıyorum ya.
Oy. Bir şey söyleyeyim mi?
Tam köşeyi düşündüm. Tam.
Yaptığı daha zor ha. Yaptığın daha zor. Ben vuramam.
Nasıl?
Ayak içi vur, vuramam.
Kanka bu özürlük. Bu zor. <laughs> Hani bunu isteyerek yapmıyorum ki ben.
Kanka nasıl bu ayak içi vuruyor?
Bir yakın alabilir misiniz abi? Bak.
Abi hiç sanmıyorum.
Şunu vuramıyorum, anladın mı? Ayaklarım olmuyor.
Ama şunu nasıl yapıyorsun kanka?
Ama şunu vururum.
Sen bir tane daha dene.
Bak. <laughs> Sakatlanmadan gidelim ya.
Var ya menis, menis.
Ananı. Yeter ya.
Düşün ki Metospor Şampiyonlar Ligi finali son penaltı sende reis.
Ama ben niye kullanıyorum? Ben başkan değil miyim?
Böyle sırtına almışsın yükü. Geliyor. Sarışın. Aa!
Ama Rabona vuruyorum.
Güzel.
Şampiyonlar Ligi finali şu vuruşu yapıyorum ama.
Baba özgüven.
Abi ben size başka bir şey göstersem oluyor mu?
Olur.
Yorumlara yazsınlar onlar.
Olur abi.
Bacak çıktı.
Bizim bir takım olmamızın bir sebebi var hocam. Metospor'un başarısı ruhu nereden geliyor biliyor musun? Her zaman birbirimizin açığını, eksiğini kapatırız. Başkan, teknik direktör, kaptan, her adamsa geriye kalan her şeyi de biz tamamlamak zorundayız bu adam için.
Her açığımızda yüzümüze vururuz yani.
Tam yapsana bir tane Rabona.
Hadi bir tane Rabona vur.
Gerekirse, tamam bak şimdi.
Tam yap bir tane Rabona.
Şu
Gerekirse bu
Hadi
an bir tane Rabona yap.
adamın...
kardeş benim açığımı kapat ya.
Bu konuşmanın, bu konuşmanın üstüne.
Oo manyak açık kapama.
Kanka tam bir Trabzonlu burnuyla vurdu amına.
Değil. Bu Kürt vuruşu.
Ne?
La eldiveni çıkarsan da aynı şey bu arada he.
Altay, A... Hocam ama anısı var. Altay Bayındır'ın eldiveni.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Evet. O ne lan? <laughs> Kardeş. Ne yaptın?
Oh.
O sağ ayak. O ne yaptı oğlum? Sap, sapıklığın ayrı boyutu o. Daha rahatsız edici.
Uyuşma var mı?
Taciz etse daha az rahatsız olurdum. Geldi. Tut am. <laughs> Hayalimdeki çok farklı hoca. Onu yansıtamadım ama çalışma kanka, bunu kim niye vursun zaten?
Kanka bir tek Quaresma yapıyordu. Ben de anlamıyorum ya. Ben senin için...
O evvel de düz oynayamıyor ki.
Baba böyle deme.
<laughs>
Böyle deme, böyle deme, böyle deme.
Hayır ama yok ayak dışı.
Gelme, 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 gelme.
Ay
<laughs> Adamı Beto'yu alacaksın kanka. Adam öyle şeyler deme.
Kanka o iptal.
İptal oldu mu?
Ben öyle şaklabanlık oynatmam. Sergen Yalçın, Sergin kim la?
Serginho.
Sergen Yalçın Balotelli olayı gibi.
Bu çocuğun beyni yok biraz bence. Vallahi beyni yok.
Hem senin attığın hem Quaresma'nın attığını atıyorum. Turu geçelim.
Tamam.
Biz kardeş değil miyiz?
Son bir tane deneyeyim ama.
Oha! Lan bıraksana!
Olmaz abi, imkansız, imkansız.
Abi bir şey söyleyeyim mi? En stabil giden buydu valla.
Stabil kolay.
Çok iyi şarkıdır.
Hadi bakalım Emircan.
Atama. Atama geliyordu, atama geliyordu.
Oğlum atan alır.
Reis.
Sen bizi burada keten...
Ne o atamın şu bakıştan bir dönüşü var ya.
Benim Rabona'yı vurmam için anca onu yapması lazım. Hani şu bakış var ya.
Mark edit.
Öyle biliyorsunuz ya, onu koyun buraya bak, benim mal göstermeyin kanka.
Caner hocam sen inandım denesene be.
Rabona mı?
Evet. O...
Bu arada Caner lisanslı futbolcu.
Hocam ne oluyor?
Oğlum ne oldu?
Eyvah eyvah eyvah.
Bunu da söyleyelim, Caner Karaman lisanslı bir futbolcu.
Metospor.
Hayır ciddi, bildiğin Aksaray Spor'un
Gerçekten mi?
Hala lisansım var. Bir tek lisans.
kahpesi.
Umut'un da var ya. Ümraniye Spor.
O düştü ama bu adam aktif lisansı bir de otuz beş.
Ha. Başkanım bırak.
Oğlum niye bırakmıyor? Niye bırakmıyor?
Şu silahı çekip vuracağım ama bıraksana.
O kafalar maçındaki kaleciyi daha kolay al. Kamera açık mıydı? Acun yayında mıyız? <laughs>
Kafalar maçta kaleci hoca. Hey, hey. Ben...
Sendin lan.
<laughs> Ya sana bir şey söyleyeceğim bir de maçla ilgili. Kanka kamerayı da bir şey diyorsun. Onda yarım kalan bir hesabımız var. Ben bir şey açıklamak istiyorum. Meto hiçbir şekilde bana yazmadı arkadaş.
Ben sana... Nasıl?
Yazmadın. Transferde Samet'e yazmış olabilirsin, bana yazmadın.
Samet'e yazmadım.
Bana da yazmadın.
Samet'i yakından inceledik biz, gittik.
Ya benim adım geçmiyor.
Senin adın nasıl gelip? Sen bana...
Geçmiyor reis, geçiyor muydu?
Bazıları dedi ki bana.
Bunlardan gönderme yaptık biz.
Kanka dedi biz kafalarcıyız. O zaman. Ben arkadaşlar gerçekler konuşuyorsun. Topla basını. Direkt maçın ortasında biz bu teklif yapmadık mı? Boş ver kafaları, bize gel dedik bu adama.
Maçın ortasında.
Lan ilk geldin tesise girdin dedik ki Emir yol yakın. Bunlar gel.
Başkanım doğru mu?
Doğru var.
Başkanın anası geldi. Emir.
Senin gibi kaleci ya.
Abi <laughs> olması gereken, olması gereken abi. Ayırında ben.
Oo, oo bırak lan.
Aa, o direğe girdi ya.
Geldim.
Mesela bekliyorum ben şu an. Ronaldo'yum. Hiç sıkıntım yok.
Öyle sokarlar adamı.
Ya, ya. Aa!
Ah!
Lan ne oldu kanka?
Risko işte bu, bu.
Ama çok kendimi otizmli sevindiriyormuş gibi hissettim ya. Hak etmedim o golü yani.
Bir şey söyle, uzandı bu arada, tutamadı.
Cidden tutmak istedim mi? Böyle geliyor ya. Zınk gidiyor buradan giriyor.
Ya işte kalecilik böyle bir şey.
Bunu sen söyle. Ben yapmadım ki kalecilik.
Tamam ben yapıyorum.
Beni niye desinler?
O videoda yapıyordun, değerli eşyalarını koruyordun.
Oldu. Bu saatten sonra kaleciler kimse laf etmesin. Ben oraya gidiyor sandım. İnanmayacaksınız anlatınca ama şöyle gelirken şöyle şöyle girdi. Evet.
Tamam ben yapıyorum. Hocam top böyle gidiyordu, böyle böyle oldu.
Şu an değerli eşyalarımı korumuyorum.
Bir videoda değerli eşyalarını beraber koruyalım abi.
Harbi çok güzel olur. Ben akşam eve gidince kolay değildir duman dinle.
Kolay değil.
Benim şutumu çıkarmak da kolay değildir yani.
Ya babacan. Peki sen bana bir asist yapar mısın hocam?
Tamam tamam.
Abi tabii. Ben de burada bekliyorum. Ronaldo'yum.
Tamam, havadan mı yerden mi?
Yerden reisim. Rabona atacağım.
Tık. Gelirken atmak daha kolay ama kale de biraz ne bileyim gibi davranma.
Adam vurdu. Adam kazandı. <laughs> Muharrem İnce gibi.
<laughs> Adam kazandı ya.
Helal olsun.
Böyle oldu.
Ya.
Nasıl oldu?
Böyle. Bak böyle oldu zınk.
Furkan. Seste sorun mu var?
Bak ta oğlum bu adam. Ben biliyorum bizi. Diğer hareketler ne? Ben çok heyecanlıyım.
Reis ikinci etaba geçiyoruz direkt.
Şunu söyleyeyim, Rabona dışında yapamadığım bir hareket yok. Rovaşata, volet, en yapamadığımı getirdim.
Var var var.
Diğer hepsini yapacağım.
Son bir hareket var bu Quaresma ile ilgili. Onu yapacağız sonra normal. Ayak dışı.
Lan ne istiyorsan yaparım.
Trivela.
Hepsi ne istiyorsan.
Trivela'ya başlayalım mı başkan?
Allah Allah. Rovaşata, moşata yok mu bir şey ya?
Var ama üçüncü o diğer etap.
Tamam tamam. Trivela mı?
Önce Trivela.
Kanka trivela vuruyoruz.
Evet hocam ayak dışı geldim bak.
Haydi.
Ay.
Abi sen bacaktan niye alıyorsun gücü?
Reis sen nerede?
Trivela da omuza bırakacaksın.
Omza bırakırsan bok yerim, benim omzum sakat.
Topun ivmesini. Sen peki bunun yüzünden mi kaleciyi bırak?
Evet.
Oğlum ben buna niye güldüm az önce? Niye kimse beni davet etmiyor şu an?
Hayır, herkes gülüyor. Herkes gülüyor artık. Ben de gülüyorum.
He.
Acılarımla yüzleştim.
Tamam.
Hocam omuz böyle bak.
Tamam.
İleri geri yapmıyorum reis. Tut omzumu.
Bende de oluyor biraz.
Kendi kendine bunu yap.
Evet. Olmuyor reis bunda.
Bu çıkık.
Evet çıkık giriyor. Şu an çıktı.
Sen çıkık omuzla geziyor.
Evet. Bak şu an çıkık taktım. Geçen bir de gol attım çıkık omzumla. Bak şimdi omzum çıkık. At. Açtım.
Onun şey, onun ivmesini de kullanıyor. E bu ama artık.
Tabii tabii.
Dedim ama ben emirivrivi geç, Biyonik
Şekilli.
Bu adam cyborg.
Emir'e çevir.
Top nereye gitsin istiyorsun? Ay bak daha yaklaştın.
Ay. Hocam buyurun.
Bak şimdi ben de bir tane şurada.
Oğlum adam yetenek keşfetti, yeni bir şey.
İnanılmaz video. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın. Oy!
Olmaz, olmaz, sen içeri çelsene onu, kurban olurum sana. Buradan atarım ya.
Hadi. Ne bak ya. Sen geçsene lan.
Hiç yaptı mı daha önce bir konu?
Geç. Geç geç. Yok ilk defa böyle bir şey yaptım.
Ay.
Ya.
Adam.
Su. Su adam gel hocam. Gel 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 gel.
<laughs> Sağda kalp krizi geç.
<laughs> Kanka engelli tribüne gitmiş. <laughs> Engelli.
Aa! Dört kişi mi geliyor engelli yani?
Bundan bir tane de bizim maçlara yaptırmak lazım. Caner devamlı engelli tribününde takılsın.
Oğlum gel de bir üçlü çektir lan.
Oğlum adam ölüyor, vurmayayım durun.
Mesela.
Attım reis. Ama omuzu yaptım. Böyle böyle yaptım onu.
Bir de ben şekil yaptım böyle. <laughs> Plase vurduk. Harbi güzel astım bu arada. Çok tebrik ederim.
Oh oh. Sorun ne diye sordum.
Artık seni istemiyorlar. Neden?
Meto böyle gösteriyi sevmiyor. Maç içinde konuşuyor. O yüzden akan oyunda yapacağız bunu.
Tabii abi tek kişilik bir spor değil bu.
Tabii tabii. Hissetti. Of! Ulan olacak gibi ya.
Güzel güzel gidiyor bak. Bu daha iyi bence Rabona'dan.
Oğlum ben böyle topları çok seviyorum. Madem olmayacak niye olur gibi oluyor ya.
Konunun futbolla alakası yok.
Hayatta böyle.
İzle.
Oğlum! Oy! Aa!
Sayalım ya.
Sayılır abi, sayılır abi, sayılır abi.
Ya şu ayağı daha yormayın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bu ayak değerli bir ayak yani.
Kanal benim değil mi hocam?
Hocam yanlış. Hoca vurdu içeri, hoca vurdu içeri.
Kameramız yok mu?
İçeriye vurdu hoca, içeriye. Kamera burada işte, benim eller bak. Bak görüyor musun bak tık içeri.
Sana üç vakte kadar bir YouTube kanalı gelecekmiş.
Aynen. Bak bu çizgi bak görüyor musun bak. Gol, gol çek in.
Tamam, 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 okey.
İn in.
Verildi mi? Gol mü?
Gol. Gol, gol hocam.
Ciddi mi diyorsun?
İşte bu. Assist by Meto.
Tüh! Adam oradan gelen topa yatıyorsa handball kalecisi gibi böyle yapıyor.
Sana bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu hayatta zaafını dostlarına söylemeyeceksin. Ben adamın zaafını biliyorum.
Bir oradan yediğini biliyorsun.
Zaafını biliyorum, zaafını. Abi diğer tura geçiyoruz.
Evet, bu arada çok nadir takarım yaka mikrofonunu.
En sevdiğin etap.
Emir dışında kolay kolay taktıramaz yani.
Evet. Adam adam. Bu arada zaten ben senin hocam çok kanala gittiğini görmedim.
Evet evet gitmem.
Futbol ve beni sevdiğin için evet.
Ya istersen bir gün N T V Spor'da konuşuruz ama. İki başka.
Yıllar sonra
Başkancık diyeyim.
Ya ya.
<laughs>
<laughs> Biz küçük Aziz Yıldırım ve küçük Ali Koç mu?
Aynen öyle.
Evet. Duygulandınız.
Sen nasıl açacaksın? Önce sen de ne?
Hocam sen kendin nasıl rahat edersin? Ben mi kaldırayım, sen mi kaldırayım?
Tamam sen kaldır. Sana da ben kaldırayım. Dubai çikolatasını koyayım. Bunu söylemem gerekiyordu.
Hazır mısın hocam?
Tamam yolla. Kanka çok üşendim. <laughs> Vallahi. Hani havada gözümde büyüdü ona kalkmak. Tüh.
Ah be.
Yapamadım, ivmeyi alamadım. O yaşlanıyor.
Elimle attım ya, gel.
Geldi. Sen atsana bir tane ya, görelim.
Trossard! Uzak mesafe. Trossard! Trossard! Direkt!
Siz bunları mı çalışıyorsunuz yedi yirmi dört burada? Eee, bara bom bye bye, ooh my my.
Mumbaylan. Oha!
My.
Oha! Gelecek.
Bu sayılıyor mu? Bu sayılıyorsa on tane atarım bunu.
Tamam başkanım yap.
Ah omuztum ben ya.
YouTuber ol, YouTuber. Omzun mu çıktı? Gel gel.
Yolla kanka, bayağı havalı.
Aha! Aha bırak gel. Hadi vapuru yandan çark be. Kahveci, gazozcu, elmi gol! Şimdi birbirimize üçer penaltı atacağız.
Tamam. Yarım kalan bir işimiz vardı, onu tamamlayacağım.
Kaldır kolları oynaya.
Siteledim ya.
Bu arada başkanım abone olsunlar, söyler misin? Seni dinler, beni dinlemiyorlar.
Arkadaşlar bu adama abone olun. Bu adam o sadece çabalıyor.
Why they smile? Why?
Ona neden gidiyorsun?
Ona neden gülüyorsunuz?
Üç penaltı Bir şey açıklayacağız başkanım.
Metospor maç başı beş bin lira.
<laughs> Orucunu aç.
Oğlum ne oluyor bu da söz. Ne açıklayacak bana?
Adam da ne itiraf edecekmiş? Behlül'e ne ilgisi var?
Ben bu adamı soldan atacağım. Solda bekle istiyorsan. Hep beraber nereden atacağım?
Sol.
Aa!
Yapma!
Oğlum şeklim olacaktı girse. Şu an üçte bir.
Oğlum hadi. Oy!
Hocam ben sana diyorum. Ben sana diyorum hocam.
Bravo!
O benim
Ne oldu baba? Ne oldu onu söyle bana.
Ama ne güzel uçtum, golü güzelleştirdim.
Onu doksana takacaktım. Tamam.
Üçün biri oldu.
Üçün biri oldu.
Üçün biri.
Hocam ben iki tane atarsam ben kazanıyorum ama.
Mümkün değil.
Atamam mı?
Sen beni hiç kalede görmedin değil mi?
Hayır, hiç ilk defa canlı göreceğim.
Ya herkes, çoğu kişi ilk defa görüyor.
Bir eşya korumada gördüm.
Orada gerçek kalecilik yapma. Ona kanka nasıl ya? Çıkacak sandım var ya.
Ay.
Kanka kale çok uzun ya.
Kale... Ay. Adama tekme attım. Adama tekme attım hocam. Pardon, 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 pardon.
Oğlum bir yetmişim bir daha.
Oğlum nasıl kızarttın onu küçücük?
Ay.
Doğru, çok uzun.
Vallahi özür dilerim ya.
Abi ben onu nasıl sen?
Ama buradayım.
Üçünü atayım başkanım. <laughs> Dur dur. Bir şey olacak ayağına, bir şey olacak.
Kanka sayılıyorsa <laughs> sayılıyor mu?
Neye sayılmıyor? <laughs> Kanka ortaya vurdum.
Doğru, bunu ben salaklığıma yedim ya. Tamam bu sayılır hadi.
Eyvallah. Ama üçüncü de vurayım, haktan şey olmasın.
Bu şu an bir gol attın değil mi daha?
İki tane. Son penaltım başkan.
Ha, konsol oyunu havalandırma yok.
Adam.
Koyayım.
El gitti.
Vallahi benim gitti.
Başka.
Öyle bir duruş mu var amına koyayım?
Çekebildiniz mi? Oğlum ne yapmaya çalıştım ben?
Uzan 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 uzan.
<laughs> Ha?
İşte götle başın ayrı
Ayakları uzat, ayakları uzat.
Vücudumun yarısı oraya gitti, götüm buraya.
oynaması bu.
Şu an L
Bak.
Götün başın ayrı oynuyor başkan.
bir, L iki, L üç hepsi attı reis.
Harbiden götle baş ayrı oynadı. İyi misin kanka?
Dünyam karardı.
Furkan şu an ne yapmamız lazım?
Kanka şu an kalkan balığı bulabilir miyiz?
Burada var bir tane.
Niye lan?
Erkek
Bir.
Ben kalkan balık bulurum.
cinsinden hızlı. Bende de var bir tane pantolon balığı. İyi mi? Zaten <laughs> kaldıra kaldırmış.
Ne?
Kalkan balığı deyince.
Oğlum o anın heyecanıyla o her şeyi yaşadım ben. Kanka vallahi sağ bacağımda şu an ağrı vardı. O normal mi? Bütün belim kütürdü de aldınız mı onu bu mikrofona?
Kanka duymuyorsunuz değil mi şu an
Oğlum.
Stephen.
seni?
Kayropraktiğe döndü kanala bu.
Duymuyorsunuz değil mi?
Yok bir Stephen Hawking
Rahmetli adamdı.
Oğlum
Ne?
gibi
adam.
Öldü mü lan?
kanka.
Lan ben ölmedim lan. Ölüm şakası Mustafa Karadeniz.
Adam ayıbını bile topla örtüyor. Başkan işte, helal olsun.
Bravo başkan.
Fair
Canlar ben
Mertcan Bahar, Mertcan
play.
Emin Baba'ya helal olsun diyorum.
Bahar.
Bu kale işi şurada kalecilik yapmak imkansız kanka.
Ey hocam eyvallah hocam. Zor hocam vallahi zor. Çok büyük kanka.
Hani o saniyelerle yarışıyorsun. Görüyorsun gelişini, gidemiyorsun oraya. Tebrik ediyorum ben sizi.
Başkanım video bitti.
Ciddi mi diyorsun?
Şöyle bir son var. Bu sonda ben seninle aynı takımda olmak istiyorum.
Tamam.
İkimiz Furkan'la Caner İzma'ya.
Saplarız her türlü saplarız.
Ben abi üstünü giyseymiş. Vallahi hiç umurumda değil sen.
Tamam o zaten normalde de öyle. Lan Aksaray'da yetmiş gol yedi adam. Bunu mu dert edecek?
Hiçbir sıkıntı yok. Hadi bakalım.
Hadi iki ve iki başlasın.
Hadi reis. Kanka siz misafirsiniz.
Aa, eyvallah.
Ay hadi. Çok büyük bir prodüksiyon var. Alkış istiyorum kamera arkasına da.
Eyvallah hocam. Eyvallah Kerim hocam. Bravo Emir hocam.
T R ayakta.
Hazırsanız başladı hocam. Misafirsin başla. Eyvallah hocam.
Tık bitti.
Başkan golü gördün mü? Nasıl attım? Nasıl?
Kimyayı nasıl yakaladık ama?
Kimya otuz üç abi.
Bitti o.
Bravo başkan. Korner mi?
Vuracak o salak.
Hop tek hop tek. Bak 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 Trabzonlu kullan. Hop tek hop tek. Hadi. Bizde. Buradayım.
Ananı. Ama hemen şey olmasın hani, canları sıkılmasın.
Olsun olsun olsun. Kurgu gibi gözükmesin. Evet, canları sıkılmasın.
otuz altı dedik ya adam.
Ah. Nasıl yeneceğim baba, nasıl yeneceğim? Oğlum ne oluyor? Ya iki sevinç yapsaydık ya.
Biz bu on numarayı boşuna giymedik.
Oo! Korner bir. Oh! Korner bir. Bak, bakalım ne oldu.
Bir de bakıyorum arkasında.
Hocam
Ama atamadı.
<laughs> Lan oğlum ya biz size fair play yapıyoruz. Böyle bir şey yok ya. Yakışmadı.
Tamam ya.
Yakışmadı neyse.
Atan alıyor maçı.
Atan alır.
Hocam herkes kendi karakterini koydu ortaya.
Ha? Tamam.
Lütfen.
Eyvallah. Oo.
karakter falan dersin şimdi biz bahsedebiliyoruz da karşı takım böyle bir şey kalmıyor. Mevzu karakter.
Kanka hastalığın var, gözümüzün içine bakamıyorsun.
Ne?
Ha, gözümüzün içine bakamıyorsun.
Ay yüzü yok, yüzü yok, yüzü yok.
Hadi hadi hadi.
Karşımda muhatap bulamıyorum.
Hadi. Uy. Korner iki. Başkanım.
Siz var ya çok çirkin. Çir...
Hadi hadi ben az önce atak yaparken adam
Hayır hayır.
Onun sayılmaz, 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 sayılmaz.
Sayılmaz sayılmaz. Sayılmaz abi sayılmaz. Sayılmaz abi sayılmaz.
Sayılmaz.
Sayılmaz. Kanal benim baba.
Şu an iki iki oldu.
iki iki oldu.
Video kaydımız var.
iki iki.
Video kaydımız var.
Abi hakem. Evet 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 evet.
Adamlara topu bıraktık, aldılar, gol attılar.
Hakem tamam, son sözü hakem söyler.
Daha yeni iki iki oldu.
Son sözü hakem söyler abi.
Tamam, video kaydıyla biz onu koyarız oraya.
Evet. Hadi başladık.
Şerefsiz sikeciler.
Başladık hocam önünde.
Adi köpekler.
Böyle bir şey yok ya.
Başkan.
Aa!
Niye bitmiyor lan bu maç? Ay.
Verirsen bitiririm.
Korner üç.
Hazır mıyız?
Hazır hoca.
Bitir.
Hocam atamadık.
Aa! Korner üç oldu yine.
Korner iki.
Oğlum.
Başla hoca, başla, sen başla.
Once upon a time amına koyayım.
Aa bitti.
Ka gol sayılır mı?
Sayılır.
Ama kale?
Kaleyi de devirdi.
Tıklık hiçbir gol hayır yoktu. Bizim o paslaşmalara rağmen.
Yok abi. Of yeter. Yorum, yorumlarda, yorumlarda hakkını verecekler zaten. Bizim daha oynadığımız çok aşikardı.
Ya ben buna bala göt der geçerim.
Aynen öyle. Üçün biri. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu futbol takımlarının YouTube'da ilk kuran, içerik üreten sensin.
Estağfurullah.
Yalana gerek yok. Metospor başlatmıştı.
Çok teşekkür ederim.
Ben de son zamanlarda bir takım duyurusunda bulundum. Furkan da zaten konuya hakim, sen de biliyorsun. Y K P F C kendi takımımı kurdum. Rahmetli babamın daha önce internet kafemiz vardı. Onun adıydı. Halı saha takım vardı. Ben de onu devam ettirmek için böyle bir şey yaptım. Takımımı kurdum. Ee,
Biz o takımı tanıyoruz Metospor olarak.
Eyvallah hocam. Eyvallah. yirmi dört Kasım'da da ilk maçımı yapmak istiyorum. Babamın doğum günü. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Hem de babamın doğum gününde ilk maçımızı oynamak istiyoruz. Haftaya da zaten takımın videosu girecek.
Süper.
Böyle de bir duyurumuz olsun size.
E hayırlısı olsun diyelim başkan.
Haydi bakalım.
O zaman artık sen de bir başkansın.
Başka, evet.
Başkanlar buluşuyor.
Bugün harika bir video çektik. Öncelikle gerçekten hocam çok teşekkür ederim.
Ne demek? Ben teşekkür ederim çağırdığın için.
Geldin.
Kankam ne demek?
Top oynadık ne güzel bak.
Her zaman.
Hocam eline sağlık. Caner İzma harbiden hakkını verdi kombinin. Yenildik, eğlendik. Sizce Meto Başkan yorumlarda yazın iyi miydi değil miydi? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz de bok gibi olmuş yazın ki bilelim.
<laughs> Aynen öyle. Dislike'ı da atın beğenmediyseniz.
Aynen öyle. Sen kapat reis, buyur.
Evet, daha fazla da böyle video için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bye bye amigos.
Ne oluyor oğlum?
Başkan! Başkan!